Evet arkadaşlar, bugün sizlerle derin kaz oynuyoruz. Derin kaz. Derin kazmazsam ne olur abim? Lo abi. Lo abi. <laughs> Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Kazıyoruz. Hayvan gibi kazıyoruz. Neden kazıyoruz ben de bilmiyorum. Kazıyoruz ama. <laughs> Bam bam bam. Bam. Al. Al. Kaz. Arkadaşlar yüz on dokuz şeyimiz var. Orada ne var ya? Evet. Pau mu, Zor mu, Hana mı, Çinli mi arkadaşlar? Hangisi? Ha, arzın merkezine kadar kaç diyor elinden. Zon gel sen. Arkadaşlar Zon'la birlikte kastım. Hızlı kazmaya başladık. He. Ben neden gittim? Aa, o da bana para kazandı. Derinlik sekizdeyiz. Derinlik onda bize bir şey verecek. Aha son. Sürpriz. Ya. Artık elmas bulabilsek.
Bana nerede? Ne oldu? Aa, burada nerede? Ha, burada yeşil hayvan mı? Ne sıkacak? Bu kelam mı? Bu kelamun. Bu kelamunum benim. Ulan sen de iyi saklıyorsun ha. İyi ki sen, seni almışım. Paketim doldu. Arkadaşlar iyi derinlik yaptık ha. Bak bam bam bam. Ben kazacağım. Ben. Elmas. Kazalım, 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 kazalım. Paketimiz doldu. Bam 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 bam. Derinlik yirmideyiz. Keşke asansör gelse ya. üç yüz T L'lik e, altın bir şey vardı. Yoksa bir, bir tane daha mı kazma? Oha. Oha. Dur ben oradaki adamlarımı geliştireyim ilk. Hmm, ne yapacağım ben burada? Sattım vallahi. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben bizim adamları yükselteyim mi? Dur biraz daha inci toplayayım ve doldu. Kas kas kas. Al seni seviye iki yaptım Pao. Elmas bulduk. Tamam, beş yüz T L biriktirmem lazım. Başka bir hayvan almak için. Siz buraya iyi bakın he. Ben biraz etrafı keşfedeceğim. Tamam, sana top getireyim. Bana top getir dedi. Bam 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 bam. Sana elli dört tane top getireceğim. Galiba elli dört tane. Al elli dört. Al getirdim. Ben sana da satmam ben ya. Başka çalışanı sen gel. Herkes şu an iki seviye. Ha, siz gidin, ben burada çalışacağım. Buradayım ben. Ya neden çıkıyorum? Çıkıyorum. Hı? Bak buradan iyi para elde edilir.
Oh, yüz yirmi beş param oldu. Hıp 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 hıp. Mike Minecraft ne alaka ya? Bam bam bam, zaten bu kadar yeter. iki T L ya. Mesela yirmi iki bu kırk altı, ay kırk dört. kırk dört T L mesela bu. Şimdi doksan üç olsun, yes. Bizimkiler derinlik kırk bire gitmiş. İyi. Burada da satma var, Allah'a şükür ya Rabbim. Oraya da satma yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi git. Git orada satıl. Burada iki yüz T L diyor. Zaten gerçek ki bana paralar paralar. Bakalım nasıl satacak. Ne diyor? He, oradan da oraya gidiyor işte. Bayağı param oldu. Şimdi ben size alamaz mıyım? Hadi. <laughs> Hadi sen de orada çalış. Siz kaçtasınız? kırk beştesiniz. Yavaşsınız lan. kırk altıdasınız. Koş koş. İyi istiyorsunuz ama. Altın buldum. Bakın ben tek... Uuuu. Uuuu. Hello. Oy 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 oy. elli elli de bize ödül verdi vallahi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Artık maden sıkarken ee, zaten ve anlat. Ben bunu yaparsam ne olur ki? Sen de alsın. Anlamadım. Ömer Baba Piro kaçıyor. Evet evet evet.
Arkadaşlar derinlik altmışa gittiğinizde videoyu kapatsanız haberiniz olsun. Hızlı kazıyorum lan. Hı. Ben kendim kendim derinlik altmışa kadar gitsem. Gidin. Hadi git git. Sol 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 gidin. Gelmeyin. Gelme. Yes. Evet arkadaşlar hep bize bye bye.